Bugün Milliyetçi Hareket Partisi'ne, onun liderine milliyetçilik taslamaya kalkanların ne yaptığını anlamak lazım. Şimdi kalkıyorlar oradan C H P, C H P gibi şehidin şühedanın hakkından bahsediyorlar. Tamam. Hepimiz için kutsal bir alan. Hepimiz için. Bu ülkedeki seksen beş milyon için kutsal bir alan. Amenna. Peki bunu diyen bu siyasiler geçmişte ne kadar şehit ailelerini düşündüler? Ne kadar gazilerimizi düşünerek hareket ettiler? Buna bir bakmak lazım. Şimdi keşke resimlerini şuraya yan yana verseydik o muhteşem dörtlünün. Müsavat Dervişoğlu, Yavuz Ağıralioğlu, Ümit Özdağ, bir de bunların yanına Doğu Perinçek. Şimdi bunların dördünün söylemi aynı. İlk üçünün Doğu Perinçek'e çıkardığımız zaman bir ortak noktası var bunların. Bunun üçü de İYİ Parti'nin kurucusu. İYİ Parti'yi kuran isimler. İYİ Parti kurulup yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerine girdiğinde, ilk seçimlerinde üçü de milletvekili seçildiler. Ama istedikleri oy oranını alamadılar. Genel başkanları meclise giremedi Cumhurbaşkanı adayı olduğu için. Bir hafta sonra çıkıp bir açıklama yapmak zorunda kaldılar. yüzde yedi aldı Cumhurbaşkanı adayları, yüzde yirmi beş diyorlardı. Neyse, Meral Akşener açıklamasında dedi ki bugün H D P'nin, Kürt siyasi hareketinin temsilcisi olan H D P'nin diyerek bir cümle kurdu. Bu cümle parti içerisindeki asker kökenlileri, işte ben samimi niyetlerle buradaydım, bazı şeylerle İYİ Parti'ye gelmiştim, demek ki öyle değilmiş diyen, ben aslında ülkücüyüm, milliyetçiyim diyen bir kısım insan oradan istifa etmesine yol açtı. Onlar istifa ederken bu üç vatandaş, milletvekili, koltuğun verdiği sıcaklıkla, onun şehvetiyle ağızlarını bile açamadılar bu cümleye karşı. Tatlı geldi o koltuk. Yani nerede hani hassasiyetiniz vardı sizin? Şimdi ondan sonraki süreçte bir ortak anayasa taslağı hazırladılar. on üç Ocak iki bin on sekiz. Ortak anayasa taslağında H D P, Saadet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti var. Hı hı. Türksüz bir anayasanın oluşturmaya çalışıldığı bir anayasa taslağı. Bunu hepsi biliyordu. Hiç kimsenin o dönem sesi çıkmadı. Aynı şekilde Ümit Özdağ içeride işte genel başkan yardımcılığından alındı. Parti içerisinde iç çatışma başladı. Yani iç çekişme başladı. Bu çekişmenin sonucunda da partiden istifa etti. Kendisine bir evet işte
İstifa ederken de bu anayasa taslağından bahsetti.
Evet.
yani aslında niyeti başka. Partide genel başkan olmak istiyordu. O yolun tıkandığını gördü. Dedi ki ben bir bahane bulayım. Bu bahanenin adı ortak anayasa taslağı. H D P ile birlikte hareket edildi ve dedi ki bakın çok önemli bir şey. İYİ Parti FETÖ yönetiyor dedi. FETÖ ele geçirdi dedi. Yani evet. İYİ Parti, FETÖ, H D P ittifak halinde dedi ve istifa etti gitti.
İsim verdi.
Tabii istifa etti gitti.
İstanbul İl Başkanlığı.
Tabii.
Tabii onu da verdi.
Buğra Kavuncu'dan bahsetti, doğru.
Daha da başkaları işte partinin siyaset okuluna gelip orada eğitim verenlerin FETÖ'cü olduğu falan.
Başka başka
Bu sözlerden sonra parti içerisindeki asker kökenli olanlar da birkaç kişi daha kalmıştı. İşte e, Mehmet Yılmaz gibi isimler, işte bir Kardak kayalıklarına çıkan eski bir komutan.
İşte o meşhur FETÖ, hani buraya FETÖ girebilir mi diye bir klip çektiler.
Tabii tabii o videodakiler hepsi istifa ettiler.
Hepsi gitti. Ali Aydın Paşa,
Aydın Paşa en başta giden. Yörük Ali Aydın en başta gidenlerden.
en başta Fatih Er Yılmaz, Ali Türkşen, Vedat Yenerer, hepsi gitti.
Evet, onların hepsi tabii bunların hepsi dediler ki buraya FETÖ'nün gölgesi düşmüş arkadaş, biz gidiyoruz. Şimdi bugün bunu söylememin sebebi şu. Bugün Müsavat Dervişoğlu diyor ya FETÖ ile P K K olmadan yol yürüyemediler hiç diye. Şimdi Ümit Özdağ bunları diyerek gitti o partiden. Ama bunlar olurken de Ümit Özdağ oradaydı. Gitmesinin sebebi bunlar değil. O partide genel başkan olmasının yolu kapandığı içindi. Şimdi aynı şeyler olurken Yavuz Ağıralioğlu da oradaydı. O partinin milletvekiliydi. O partide işte Fatma Kurtulan herkesin bildiği sürekli örnek verilen ya bizim sayemizde o koltukta oturuyorsunuz dediğinde mecliste en ön sırada oturuyordu Yavuz Ağıralioğlu.
Tabii.
Evet.
Hiç cevap veremedi. Bütün bu süreç olurken işte H D P Kürtlerin siyasi temsilcisidir derken otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçimlerinde ittifak yapılırken hiçbirinin umrunda değildi. Hepsi yeter ki C H P ile biz bu belediyeleri alalım. Hatta İzmir'de İzmir Büyükşehir Belediye Başkan adayı Tunç Soyer belirlendiğinde ülkücüler tepki gösterdi. Dediler ki ya bunun babası Nurettin Soyer on iki Eylül'de işkenceden savcıydı.
Babası Nurettin Soyer.
Savcı işkence mi eder? Ülkücüler işkenceden bir savcıydı. Ya nasıl olur da bunun oğlunu bu ülkücüler destekler? Ya babasının suçunu mu çeksin, çekmesin. Ama çıkıp kendisi ben babamın yaptığı her şeyin arkasındayım diyen birisine de ülkücüler destek vermesin bir zahmet. Müsavat Dervişoğlu çıktı dedi ki ben sonuna kadar arkasındayım. O dönem H D P'de dedi ki ya biz bir aday çıkaracak olsak ancak böyle bir aday çıkarırdık dedi. Yani H D P'nin adayı olsa bu kadar iyi olurdu bu aday dedi. Müsavat Dervişoğlu bunları destekleyen birisiydi. Şimdi Yavuz Ağıralioğlu da aynı denklemin içindeydi. Bu denklemin içerisinde Ümit Özdağ da vardı. Yavuz Ağıralioğlu daha sonralarda işte on dört Mayıs seçimleri yaklaşırken bu parti sözcülüğünden alındı. Parti sözcülüğünden alınması nedenlerinden bir tanesi yine parti içi, içi çatışmalar. Yerine Kürşat Zorlu getirildi. Kürşat Zorlu ben bir daha milletvekili olarak görmek istemiyorum dedi bunu. Ondan sonra Yavuz Ağıralioğlu'nun on dört Mayıs'ta milletvekili adayı gösterilmemesi planı yapıldı. Parti içerisinde. Bunları ben yazdım o dönem. Ve gösterilmedi de. Hatta bir görüntüsü var. Meral Akşener bu konular konuşulduğunda Meral Akşener kürsüde konuşuyor meclis grup toplantısında. Herkes ayağa kalkıyor, alkışlıyor. Bir tek Yavuz Ağıralioğlu kalkmıyor. En önde oturduğu halde. Şimdi orada bunun ayak sesi belli. Yavuz Ağıralioğlu da ondan sonra çıktı dedi ki ya bu on dört Mayıs'ta H D P'nin gölgesi düştü. Terörün gölgesi düştü buraya. Ben istifa ediyorum. Ya arkadaş günaydın. Terörün gölgesi yeni mi düştü on dört Mayıs'ta? otuz bir Mart'ta neredeydin sen? yirmi dört Haziran'da neredeydin sen? İlk defa mı düşüyor bu gölge? Yani şimdi bunu söyleyen Yavuz Ağıralioğlu terörün en zirve yaptığı dönemlerde iki bin on beş yılında çıkıyor diyor ki P K K ile görüşebiliriz biz. Pekala da görüşürüz. Nasıl görüşürüz ama diyor bir şartımız var diyor. Müslüman olacaklar diyor. Kelime-i şehadet getirecekler diyor. Bak izleyicilerimize söylüyorum. Girsinler internete yazsınlar. Yavuz Ağıralioğlu P K K ile görüşülebilir ama bir şartım var diyor.
Ya sen nasıl görüşürsün P K K ile Müslüman olma şartı, kelime-i şehadet getirme şartı diyor. Na, tebliğe mi gideceksin Kandil'e?
Yani.
Yani şimdi bunu diyenler, bunu söyleyenler kalkıyorlar bugün Milliyetçi Hareket Partisi'ne, M H P liderine terörsüz Türkiye istediği için tepki gösteriyorlar. Vay efendim sen nasıl terörsüz Türkiye dersin? Vay efendim sen nasıl kapıda karşılarsın? Şimdi aynı şeyi bin dokuz yüz doksan iki yılında rahmetli Alparslan Türkeş yapıyor. O dönemlerde bir etnik çatışma durumu var. O dönemin hep milletvekillerinden Ahmet Türk, Leyla Zana, Orhan Doğan rahmetli Türkeş'ten randevu istiyorlar. Gidiyorlar. Türkeş de kabul ediyor. Randevuyu da veriyor. Şaşırıyorlar nasıl randevu verdi diye. Randevu vermesine şaşıranları bir buçuk saat makamında tutuyor. Sohbet ediyor. En uzun süre konuşan liderdir o da. Konuşuyor. Diyor ki bakın bu ülkede dışarıdan dayatmalarla Türk-Kürt çatışması çıkarmak isteyenlere karşı, dış güçlere karşı durmak bizim görevimizdir diyor hepsine. Benim diyor işte iki yeğenim Kürt. Benim ablamın eşi, kardeşimin eşi Kürt. Bizi hiç kimse ayıramaz diyor. Türk-Kürt kardeşliğini hiç kimse bozamaz diyor. Bakın bunu vurguluyor. Telefon numarasını veriyor. yirmi dört saat beni arayabilirsiniz. Ne olursa olsun diyor. Ne olursa olsun yirmi dört saat beni arayabilirsiniz diyor. Çok önemli cümleler kuruyor ve o heyeti kapıya kadar uğurluyor. Şimdi Devlet Bahçeli'ye bugün kapıda karşıladı diyenler, dönemin Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı'nı yapmış isimler falanlar filanlar <coughs> Başbuğ'un kapıya kadar uğurladığını göz ardı ediyorlar. Niye diyorlar biliyor musunuz? O dönem Başbuğ'a diyemedikleri ne varsa, Türkeş'e, rahmetli Türkeş'e diyemedikleri ne varsa, arkasından mırıldandıkları ne varsa şimdi onun daha fazlasını Devlet Bahçeli'ye kusuyorlar.
Yani aslında merhum Alparslan Türkeş'e düşmanlıklarını kusuyorlar diyebilir miyiz?
Tabii onun ona olan hınçlarını, tabii rahmetli Türkeş'e olan hınçlarını şu an Devlet Bahçeli'den almaya çalışıyorlar. Devlet Bahçeli ile Alparslan Türkeş'in çözüm yolu arasında zerre fark yok. Zerre fark yok bakın. Diyor ki Alparslan Türkeş, ben diyor bu sorunu altı ayda çözerim. Nasıl çözersiniz diyorlar. Diyor ki silahlı mücadeleye devam ederim. altı ayda çözerim ama bunun yanında sosyologlarımla, psikologlarımla, pedagoglarımla sahada olurum. Bu işin sosyoekonomik maliyetini de üstlenirim. Bunu bu şekilde bu sorunu ortadan kaldırırım diyor. Şimdi Devlet Bahçeli ne diyor? Aynı şey. Terörle sonuna kadar mücadele ederim.
Evet, terörle mücadelenin devam et.
Silah bırakırsa bırakır, bırakmazsa devam ederim. Geriye kalan ne kadar vatandaşın, Kürdün sorunu varsa o benim sorunum. Sosyoekonomik olarak bütün refahı, kalkınma modellerini uygularım. O bölgeyi kalkındırırım diyor. Teröre harcayacağım parayı o vatandaşıma harcarım diyor. Bu kadar basit. Söylediği şey aynı. İkisinin arasında zerre fark yok. Metod arasında zerre fark yok. İkisi de terörsüz Türkiye diyor. İkisi de aynı çözüm yolunu sunuyor. İkisi de Türk-Kürt kardeşliğini nasıl sağlarım diyor. Şimdi o dönem başbuğa olan hınçlarını mırıldanarak arkasından söyleyenler bugün aslan kesiliyorlar Devlet Bahçeli'nin karşısında. Sen nasıl terörsüz Türkiye istersin? Olacak. Sen hoplasan da zıplasan da bu terörsüz Türkiye gelecek. elli yıl sonra bunu tarih kitapları, siyaset, siyasi tarih kitapları yazacak. Terörü bitiren, Türkiye içinde huzuru sağlayan lider Devlet Bahçeli yazacak.
Ve kim istemedi, değil mi?
Senden, tabii senden ne diye bahsedecek o kitap?
İstemedi.
Rüzgar Gülü diyecek sana.